Evet, başladık.
Tıkı uçturtlar. Küfredebilir ama sürmez.
Annem bu cevizlerden ne yapacak? Şimdi nereye gidiyoruz?
Tipimi düzeltme.
Naptın? Ne? Naptın?
Rahmetli babamın köyüne, İzmir, Bergama, Bölce'ye gidiyoruz.
Annem bu cevizlerden ne yapacak? kırk bir tane istedi. Bunu zeytinyağında bekletip daha sonra da onunla birlikte yiyecekmiş. Tiroidlere iyi geldiğini söylemişler. Deneme yanılma yolu.
Şimdi amcam bizi bekliyor. Annem kırk bir tane taze ceviz sipariş etti. Onu alacağız.
Evet.
Bakalım neye lazım olacaktı?
Tiroid hastası olduğu için doğal bir yöntem olduğunu söylemişler ona da.
Galiba ChatGPT söylemiş oldu. <laughs>
Olabilir. Annem ChatGPT sevdası. Hatta yanıtları da kendine göre vermeye başlamış. Sabahat Hanım falan diyor mesela.
Artık her derde deva ChatGPT olduğu için.
Evet.
Bu arada ben de kilo verme sürecindeyim. Onu da ChatGPT'den yapıyorum.
Her şeyimizi ChatGPT'ye yaptırıyoruz zaten bu ara.
Kendime göre. Evet, yani para kazanamıyoruz ne yapalım dedik. YouTube'a girin diye ChatGPT söyledi.
Onu bile o söyledi. Ee, bizim amacımız zaten gezmeyi çok seven, hatta yemeği içmeyi çok seven bir çift olduğumuz için.
Benden bellidir. <laughs>
<laughs>
Ağız tadımıza ne hoş geliyorsa onu yiyoruz. Yani oraya gidin onu yiyin diye bir şeyimiz yok.
Evet, aslında biz de deneme yanılma yollarıyla bir yerlere gidiyoruz ve beğenirsek bunu da sizinle açıkçası paylaşmak istiyoruz. Zaten amacımız da buydu yola çıkarken.
Aynen öyle.
Bu da kısa bir kendimizi anlatma videomuz olsun.
Yani bir arkadaşımız daha var aslında, Barış diye. O, o bizden daha fazla. O kamera arkasında ama ben de bu zamana kadar hep kamera arkasındaydım. Dedim artık yani evlendikten sonra bir şeyler yapalım. Çünkü ben eşimi öyle istiyordum. Yani kamera karşısına geçebileceğim. En azından benim bu e, suratımı tamamlayabilen birisi kendisi güzelliğiyle. Beni örtbas edebiliyor yani. Bu kanalda ben öyle <laughs> düşünüyorum. O yüzden ondan aldığım özgüvenle başladım. Yoksa bunca yıldan beri e, kamera arkasındaydım. Ki öyle de devam ederdi.
Teşekkür ederim canım. Teşekkür ederim canım eşim.
Öyle de devam ederdi. Ben onun sayesinde şu an ekran karşısına çıkıyorum.
Yani velhasıl kelam bir arkadaşımız daha var, Barış. Eşimin çok yakın arkadaşı. Ama eşimle biz evlendikten sonra da açıkçası kumam diyebilirim.
Kuma oldu.
Aynen. Aslında çok da kumalık yapmıyor. Evlenmeden önce daha fazla yapıyordu ama
Evet, şu an çekti kendini biraz.
evet. Artık yengeci oldu. Önceden eminciydi.
Yengem.
Yengem. <laughs>
Onun sloganı yengem.
Amcam inşallah geç kaldığımız için bize
Kızmaz.
sümez inşallah. <laughs>
İnşallah sövmez.
Pardon, süver ama küfretmez.
Bu arada ben de e, çok yeniyim buralarda. E, aynen.
İstanbul'dan aldık kendisini.
<laughs> Bir alışma sürecim oldu. Hala daha devam ediyor tabii ki. Alışmış sayılmam çok da. Yani İstanbul'dan daha küçük bir yere yerleşince tabii ki daha farklı oluyor her şey. Amcam da bizi bekliyormuş.
Suratından belli oluyor ki <laughs> biraz.
Çok beklemiş. Devam et dedi düz.
Biraz.
Belki yıllarca hep aynı gittiği yerler ama onun için
Ben mesleğimden dolayı da biraz lafını böldüm ama mesleğimden dolayı da e, Ege bölgesinde gezmediğim yer kalmadı açık. Şeyi çok severim. Gezdiğim yerleri anlatmayı severim. Eşim gezmediyse ona rehberlik etmeye çalışıyorum.
<laughs> çoğu zaman da zaten hiç susmuyor.
Edebildiğim kadarıyla belli oluyordur.
Hatta bazen bir şeyi elli kere anlattığı oluyor ya.
Bir rehbere niye elli kere anlatıyorsun diye sorulur mu? Ben bildiğim bilgiyi
Aşkım bunun böyle olmadığını ben biliyorum bak şu anda insanlar bunu bilmiyor olabilirler bizi izleyenler ama ben bunu biliyorum en azından.
kabul etmiyorum.
Ya aynı şeyi defalarca kez anlatıyor.
Kabul. Belki de B on iki mi eksiktir, belli olmaz.
O kesin.
Ama ne yazık ki fil hafızam var.
Eşime B on iki atın. Bu arada biz geldik. Kapatıyorum şu anda o yüzden. Cevizlerimizi topladık ama amcam yukarıdan sallıyor.
Allah'ım saçlara bak, rüzgardan ne olmuş. Uy, yanmışım. Ne biçim.
Bakayım. İki dakikada kıpkırmızı olmuşsun.
Pancar oğlu. <laughs> Amcam da maşallah köy ağası gibi. Dönüm dönüm say say bitmiyor.
Ben seviyorum amcamı ya. Ondan da alın, bundan da alın. Bak bunu alın. Yok hayır amca, teşekkür ederiz. Yok yok olmaz öyle, alın. Şimdi topladığımız kayısıları yengemize götüreceğiz.
Sağ olsun her zaman.
Ve sonra Dikili'ye gidiyoruz. Şimdi Dikili'ye neden gidiyoruz? Açıkçası uzun zamandır eşim diyette.
Belli olmuyor olabilir benden ama bakmayın yani bir on kiloya yakın topladı da.
<laughs> Hayır çok. Oo, kayısılara bak. Sağ kulağım çınladı.
Atlamayalım. Dikili'ye neden gidiyoruz?
Eşim uzun zamandır diyette. Tavuk yemekten açıkçası gına geldi. Sabah, öğle, akşam. Yakında gıdaklayacağız. <laughs> Ama şöyle de bir şey var. Bizim de canımız, biz gerçekten çift olarak hamburger hastasıyız. Yani havada, karada, her yerde yiyebiliriz.
Tavuk artı hamburger.
<laughs> Nerede yiyelim falan internetten araştırıyoruz. Şöyle böyle.
Dikili'de yiyebileceğiniz en iyi hamburgerci falan diyordu ama reklam açısından biraz şey buldum.
Zayıf kalmıştı.
Zayıf. İlk başta dedik ki ya uf buradan ne olacak? Burger mı deniyor artık başka? Ha.
Cheeseburger yemedik bu arada. Farklı onların Smash Burger'de.
Smash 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 burger. <laughs> Smash smash burger.
<laughs>
Tavukları çok güzel. Zaten bana çürük tavuk bile versen yerim ben, sıkıntı yok da.
Tövbe. Şu da bir gerçek. Türkiye'de salaş yerde nerede yerseniz yiyin oranın lezzetsiz olma ihtimali sıfır.
Tezgahın eskimiş yağı, <laughs> Yık- yıkanmayışı.
<laughs> Böyle düşündüğünüz zaman tiksinebiliyorsunuz.
Ama gerçekten şakası bir yana arkadaşta öyle bir şey yoktu, temizdi.
Evet, gerçekten çok temizdi.
Yani abla
Velhasıl kelam uzun zamandır eşim diyette olduğu için bugün de artık ben tatil ilan ediyorum ona. O yüzden bugün beni hamburger yemeye götürüyor. Açıkçası Dikili'nin manzarası çok hoş. Ben gittiğimiz zaman gerçekten çok bayıldım. Hatta yaşayan insanlara imrendim.
zaten Dikili küçük Soma. Diyeceksiniz ki bu kadar biliyordunuz, hamburgerciyi nasıl bilmiyordunuz?
O gerçekten tuhaf bir şeydi. Sokak arasında herhangi bir yerde bir yer.
Gidip de bir sahil kentinde hamburger yersen gülerler amacıyla yemiyorduk.
Evet.
Ama yenirmiş.
Gün güzeldi ama bakalım bugün güzel mi?
İlk önce bir yengeme şu kayısıları bırakalım.
Amcam tembihledi, aradı. Hanım gelecekler çocuklar diye. Bu arada e, aslında bize eşlik edecek olan bir arkadaşımız daha var. Daha doğrusu eşimin çok yakın arkadaşı Barış. Şu anda bunları çektiğimizden hiç haberi yok. Hatta ona da sürpriz olacak. Aslında biz onu yol arkadaşımız olarak görüyoruz.
Bu kanalda onu çok çok sık sık göreceksiniz.
Şu anda her ne kadar yanımızda olamasa da canım kumacığım.
Ama
Şaka bir yana eşimle evlenmeden önce Barış tam benim için bir kuma gibiydi. Ama sağ olsun eşimle evlendikten sonra hiçbir şekilde e, o şeyi hissetmedim. Hatta yengem, yengem bunları çok duyabiliriz. Bu kanalda sadece e, yeme içme olmayacak. Biz aslında e, gezmeyi, yemeyi, sevmeyi Gez.
Alayınızı severiz. <laughs>
<laughs> Gezmeyi, içmeyi seviyoruz. Ge- e, yemeği de çok seviyoruz. Konuşamadım aşkım, buraları kesersin.
Evet. Ama ama. <laughs> Ya,
<laughs> Dolayısıyla da bu kanalda Naptın gibi genel bir tabir kullanmak istedik.
teknik açıdan olmasa da kamera karşısına alışmak belli bir e, şey cesaret istiyor. O cesareti kırdık aslında. O yüzden alışkanlığım var, eşimin de var ama yani bu tutup da şimdi boş boş kameraya konuşuyormuş gibi baktığın zaman affedersin insana deli diyorlar. Yani bunu yapabilmek de biraz gerçekten şeymiş, e, ces- zor.
Zor. Zaman zaman modum düşmüş gibi görünebilir. Ama bunun tamamen sebebi ya aç olmamdan kaynaklı.
Ya da susuzluktan.
Evet.
Bak o susuzluk tarafı bende oluyor. Ben günde en az dört litre su içen bir insanım.
<laughs> Fil gibi.
Fil gibi su içiyorum yani. Durup durup su içerim. Eşim de çok acıkıyor. Benden fazla yemek yer bu arada. Benim böyle olduğuma bakmayın. Ama maalesef tığ gibi devam ediyor. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum.
Ay çok teşekkür ederim. Çok kibarsın canım eşim.
Mecburi olarak benim sayemde diyete giriyor.
Ben düğünden sonra on kilo aldım.
on kilo almadın.
on kilo aldım.
Ya matematik hocan nasıl elli beş kilodan altmış iki kiloya çıkarsan nasıl karşılaştırmaya gerek yok da yani elli beşten altmış ikiye çıkıp on kilo nasıl alınıyor onu bilmiyorum.
Matematiklerimizi e... elli sekiz.
Yaş gibi yukarı mı yuvarlıyorsun?
Evet olabilir.
Hayırlısı.
Ama olsun.
Ha, bazen kilo almış görebilirsiniz. Bazen kilo vermiş görebilirsiniz. <laughs> Sonra demeyin yorumlarda senin yüzüne ne olmuş.
Senin yüzüne ne oldu ya?
Keşke Barış da olsaydı. Aa, her neyse ne bileyim.
Yani.
Oo, evet otuz üç derece gösteriyor gerçekten.
Biz buraya geldik, neden bikinilerimizi almadık?
Bilmem. Neden almadım bikinilerini?
Maalesef.
Utanıyorum. Bir şeyler alacak mıyız aşkım?
Termos da gerçi bu termoslardan öneririm. Baya baya sağlam. Ve soğuk tutuyor.
Kocamın içinden bir influencer çıkması şok oluyorum şu an.
Link, linkini aşağıya bırakıyorum.
Vay be Eminciğim, vay be.
Ne yapalım ya? Öğrendiklerimizi satıyoruz artık. Bu
Şurada konseri dinlememiz yok muydu arkadaşlar?
yoktu yoktu gerek yok. <laughs>
Cumhuriyet Bayramı'ydı değil mi? Yok, neydi?
Öyle bir şey olması lazım.
İzmir'in Kurtuluşu. on iki, on üç Eylül.
O
Bura...
on üç Eylül, on iki Eylül bizim. On üç Eylül bizim. on iki Eylül mü? dokuz Eylül, dokuz Eylül ya. Allah'ım.
Olur mu aşkım? otuz Ağustos Zafer Bayramı.
Ama
Sakin ol. Sakin ol.
sonra
İçeceğimizi, şuyumuzu, buyumuzu, nevalemizi alalım.
görüşürüz.
Hemen geliyoruz.
Naptın? Na, naptın?
Evet, hamburgerlerimizi aldık. Ee, yol üstünde de harika bir yer bulduk diyebiliriz aslında. Biraz da e, tesadüfen denk geldik ya.
Güzel bir kamp alanı yapıyorlarmış tam Bademli ile Dikili arasında. Bilmiyorum sesimiz nasıl geliyor size ama
Bayağı dalga sesleri de vuruyor bu arada.
olsun. Bunlar da neydi? A S M R mıydı? A S M R miydi? Tam şimdi İngilizcemizde A bir olmadığı için A bir mi derler, C bir mi derler?
<laughs> Bilmiyorum.
O kadar bilmiyoruz yani. O yüzden ee, fazla aldırış etmeyin. Şimdi açalım bakalım. Ya, bu arada Dikili Charlie'ymiş.
Charlie Sandwich Company.
Ee, güzel karşıladı. Yine aynı şekil karşıladı. Tanıdığını sanmıyorum bu arada.
Şu an video var diye bir tık modumu yüksek tutmaya çalışıyorum. Ama gerçekten modum çok düşüyor ya benim aşkım.
Al bakalım patatesten.
Geçen sefer patatesi baharatlıydı bu arada.
Biz iki tane smash burger söylemişiz. İkili menü dememiz gerekiyormuş.
Hmm.
Orada bizim hatamız var. Ama hamburger,
Evet, çünkü geçen sefer yediğimizde içinde e, tavuk parçacıkları da vardı.
evet.
O biraz daha güzel bir menüydü. Yalnız aşkım kötü bir haberim var.
Biz mayonezciyiz. Fazla ketçap sevmiyoruz.
Hmm, sadece ketçap koymuş.
Ha, olsun, o da şey olsun. Markayı övmek için değil.
Yemek ister misin ketçap?
Yok, ben ketçap sevmiyorum.
Ketçap değil bu arada aşkım.
Ketçap sevmem.
Benim sosyal hayatımı çok etkiliyor ya yemek yememek. Uzun süre aç kalmak.
Bence
Aslında uzun süre de aç değilim yani. Ve sana benzemek istiyorum. Allah'ım.
arkadaşlar ben on gün boyunca hiçbir şey yemeden durabilecek miyim? Sadece su içerek. Biliyorsunuz bu da su diyeti mi diyorlar yoksa su orucu mu diyorlar. Aynısı arkadaşımız gördüğünüz gibi <laughs> hemen yumuldu.
Allah'ım. Sana geliyorum.
Bu arada bu arada arabada ben öyle bayılıyorum falan diyemem.
Ama
Bu arada
çok güler yüzlüler.
diyet bugün ne diyorlar? Cheat day mi diyorlar?
Free day takılıyoruz.
Heh.
Kocama tatil verdim.
Belki diyetisyenler izliyor olabilir biliyor. Kızmasınlar bana. Niye bozdun? İşte bunun geri dönüşü çok zor olur diye. Canım istiyor, ne diyeyim? <laughs> Ne yapayım yani? Kime hesap vereyim? Ne demiş şair?
Ne dedi ne dedi?
Ölmeyeceğiz mi be?
Sen de bunu yedin.
Bayağı da sinek varmış. Gündüz gündüz.
Kara sinekler seni yiyor, fark ettim ben onu.
Köpek kanı var bende de ondan. Yalnız olduğumuz yer şu an on numara.
Ben olsam ben de seni yerdim.
Ya gerçekten yemek yemek kadar güzel bir aktivite var mı bu dünyada? Biz de yıllardır hep Eylül ayının sonlarına doğru gidiyoruz.
Mesela
Hani gerçekten de o şekilde. <laughs>
gidiyoruz. <laughs>
Salak.
Öyle oldu ama biz gidiyoruz. <laughs> Bize diyecekler ki ne biçim yiyorsunuz? Öyle yenir mi? Şunlara bak. Sana ne? <laughs>
<laughs>
Tabii öyle değil de.
Arkadaşı işten aldık. Beraber gidiyoruz. Yok biz Eminciğimle böyle gitmiştik. Eminciğimle şöyle gitmiştik. Dedim biz de gittik. Beni kıskandırmaya çalışıyor güya.
Ama önce biz gittik diyor.
<laughs> Ah Barış ah, burada olsaydın keşke.
Çok şey kaybettin.
Hepsini ağzıma soktum. Koyma. Eşimin bu taraflarda düğünler gerçekten çok abartılıyor. Hala eski gelenek ve görenekler de devam ediyor. Devam ettirmeye çalışıyorlar. Bu hoş bir şey. Bana mesela çok tuhaf ve uzun geliyor. Yani gündüzden bir başlıyorlar, akşam gece bire ikiye kadar devam eden bir şey.
Damat eziyetleriydi. Gelin tarafının damat tarafına baskını, damat tarafının kalkıp gelip gelin tarafına baskısı. Hatta bire ikiye kadar değil, ikiye üçe kadar, dörde kadar sürüyor sabaha kadar. Bir de bunun sabah sekizde dokuzda kalkıp düğün, balo tarafı var. Bayağı yorucu. Allah'tan bizden öyle, bizde öyle olmadı da.
Düğünümüzde hiç oturmamamız.
Oraya da koyduk şöyle bir şeyler. İzlediniz. İşte bu videolar gayet iyiydi.
Değil mi? Ne kadar sevmediğimizi gösteriyor.
Yemeğimizi de bitirdik. Artık videonun da sonuna geldik sayılır. Bence güzel bir deneyimdi. İlk videomuza göre bence güzel oldu. Sence?
<laughs> Bence de güzel olduğunu inanıyorum. Ee, daha farklı içerikler üreteceğiz. Bundan sonraki süreçte hatamız olduysa affola. Daha farklı videolarda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Naptın? Ne? Naptın?